Evet arkadaşlar, yeni bir programda karşınızdayız. Bugünkü konuğum Ford Ranger ve Aşkın abi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Davetimizi kırmadın, yeni aracına geldin, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Abi önce seni kısaca bir tanıyalım.
Tabii ben aslında motorcuyum. Yani uzun yıllardır motora biniyorum. 4x4 işine böyle bir merak saldık. Bulaşalım istedik. Ben bilgisayar mühendisiyim. Bilgisayarlarla haşır neşir işler yapıyoruz. Yazılım şirketim var. İstanbul'da yaşıyorum. Çorlu'da seviyoruz. O yüzden geliyoruz.
Eyvallah, biz de seviyoruz.
<laughs>
Abi aracı sıfır aldın.
Evet, aynen sıfır aldık ama biraz alırken de zorlandık. Çünkü malum araç bulunmuyor. Kara borsaya düştü arabalar. Pick-up'lar da keza öyle. Bunlar daha da fazla düştü. Çünkü vergiden dolayı bir cazip durumu var. Bulmakta zorlanıyorsunuz. Bize şehir dışında bulup getirme şansımız oldu. Sıfır olarak getirmeyi başardık nihayet.
Abi bu 4-5 sene öncesine kadar off-road araçları bu kadar revaçta değildi. <clears throat> Abi şimdi daha revaçta. Hani hem ikinci eli hem sıfırı insanlar bulmakta zorlanıyor.
Evet.
Hani aldıktan sonra da bir dünya modifiye yapıyorlar arabaları.
Evet. Evet.
Yani sen mesela bu arabayı sıfır aldın. Yani fabrika çıkışı aldın.
Evet.
Daha sonra ne gibi değişiklikler yaptın abi bu araçta?
Vallahi neredeyse arabayı baştan yarattık <laughs> diyebilirim. Çünkü arabanın orijinal haline hiç alakası yok şu anda. Öncelikle kaplamayla başladık zaten. Bu arabanın normal rengi çöl turuncusu diyorlar. O renkti. Her tarafta aynı renk olunca ben bir farklılık yapayım istedim. Öncelikle bir rengini değiştirelim diye başladık. Bir kaplama yaptık. Arabanın tamamı kaplandı gördüğünüz üzere.
Bu kaplamanın tasarımı sana mı ait abi?
Yanda aynen. Bunun bir örneği yok yani. Biz başka yerden esinlendik. Kendimiz bir eklemeler yaptık. Ben grafik işinden de biraz anlıyorum yaptığım işten dolayı, bilgisayar işinden dolayı.
Yani bilgisayar işi diyorsun. <laughs>
Kendimiz yapalım dedik. Bize özel olsun. Amaç oydu yani. Öncelikle onu bir hallettik. Onun haricinde bayağı bir aksesuarla donattık arabayı. Ama bunlar genel geçer herkesin aslında yaptığı aksesuarlar. Biz biraz daha abarttık. Kısaca onlardan bahsedeyim istersen. Şimdi en önemli şey bence bu 4x4 işinde süspansiyon. Yani insanlar genelde biraz ekonomik olsun diye yükseltme işini süspansiyon sistemine değil de takoz denilen bir sistem var. Çok daha ucuza, çok daha hızlı yapılabilen bir işlem. Herkes onu yapıyor. Ama biz bunda komple bir amortisör ve yay seti değişimi yaptık. Belçika malı bir ürün kullandık. Bu neye yarıyor? Niye bunu kullandık? Yani bu arabayla araziye girecekseniz ya da normal asfaltta bile giderken arabanın aerodinamiğini bozmamak için süspansiyon bu arabanın bence en önemli yeri.
Konfor olarak da bir artısı vardır herhalde abi.
Kesinlikle inanılmaz yani. Şimdi takoz taktığınızda tangur tungur seke seke gidersiniz. Bunda şimdi arazide görürsünüz. Yani baya böyle yumuşak yumuşak gidiyorsunuz yani.
Akıyor.
Tabii maliyet de ona göre artıyor.
Tabii.
Onun haricinde en önemli yapılan işlerden bir tanesi kaplama dedik, amortisör dedik, lastik ve jant seçimi. Yine en önemli kriterlerden bir tanesi bu. Bu tamamen biraz görsellikle mi işiniz var? Ona göre karar vereceksiniz. Ya da ben işlevsel olacak, görsellikle işim yok derseniz ona göre tercih yapacaksınız.
Abi peki bu değişiklikleri yaparken uzun uzadıya araştırdın mı?
Tabii tabii ben bayağı bir bu işe girmeden, bulaşmadan önce izlemediğim YouTube kanalı, <laughs> okumadığım forum kalmadı yani öyle söyleyeyim. Aracı seçerken de keza aynı şekilde araştırma yaptık. Doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. İşte bu lastik işine karar verirken de ne dedim? Ben biraz şekilde güzel olsun, arazide de işe yarasın. Ama mesela şimdi handikapı var bu aldığımız lastiklerin. Bu lastikler mesela asfaltta ses yapıyor. Yani uğultu yapıyor. Tabii sürede de çok uygun değil. Yani bununla kalkıp 160'ta gidemezsiniz bu arabayla. Gidersiniz ama hani konforsuz bir şekilde gidersiniz. Tercih tamamen kişinin kendi özel kararı. Ben bu lastikleri, bu jantları beğendim. Bunu aldım. Biraz daha yumuşak plastik. Arazide daha performanslı. İşte kanalları daha büyük. Çamurları atması vesairesi, suyu tahliye etmesi daha iyi diye bunu tercih ettik. Yani ne dedik? Şimdi size süspansiyon dedik. Lastik dedik. Kaplama dedik. Onun dışındakiler tamamen görselliğe özel şeyler aslında. Nedir bunlar? İşte tavan sepeti, işte tavan ön arka aydınlatmaları.
Aynen.
Bunları ekleyebilirsin.
Vinç
Vinç de ekledik. Vinç, ön tarafta bir vincimiz var. Şurada sentetik bir halatı var üzerinde. 12 metreye kadar uzayabiliyor. Elektronik bir kumandası var. İster buradan manuel olarak da kullanabiliyorsunuz.
manuel olarak.
Şuna fişini takıp ya da siz yalnızsanız şayet ikisini bir arada yapamayacağınız için vincinizi takıyorsunuz ağaca ya da bir yere sabitliyorsunuz.
Aynen.
Siz arabanın içerisinde uzaktan kumandayla vinçle kendinizi çekebiliyorsunuz, salabiliyorsunuz vesaire. Vinç olmazsa olmazlarından bir tanesi eğer araziye gireceksiniz. Ama arazi benim işim yok, bineyim, işte caddenin kenarını çekeyim, böyle şekil dursun derseniz gerek yok.
Abi peki bu değişiklikleri yapmak ne kadar bir maliyet tutuyor?
Vallahi evet.
Yani ne kadar bir parayı insanlar gözden çıkarması lazım?
Böyle bir araba alınca tabii herkes ilk önce bir görsellik öyle ya da böyle istiyor.
İstiyor tabii.
Yani istiyor. Şöyle söyleyeyim, minimum bir 30 bin lirayı harcaması lazım. Yani en böyle işte sağını solunu düzelteyim.
Bunu bu 30 bin liraya harcaması hani görsellik olarak mı?
Görsellik olarak.
Yani araziye girmek için de değil.
Değil, hayır.
Sadece görselini değiştirmek için.
Görsel için bir 30 bin lirayı harcar. Zaten lastik takımı dediğin zaman 15 bin lira.
Aynen.
Yani en büyük parayı o tutuyor. Onun dışında yok sepet alacaksınız, işte ışık alacaksınız, işte atıyorum far çıtası alacaksın. İşte dodik dediğimiz şu yan şeyleri kesin takacaklar. Buna benzer birkaç aksesuarı toplayın zaten 30 bin lira yapıyor.
Abi aracın ön tarafı orijinal mi?
Değil. Şimdi buradaki orijinali bunun hiç alakası yok şu anda. Bu Ford yazısı olan, bu ledli olan, ışıklı olan yer tamamen yeni bir ön panjur geliyor. Elektrikli. Onu takıyorsunuz. Yan çıtalar, far çıtaları ayrı. Ama ben tamponu değiştirmedim. Şu ön, arka tamponu değiştirmedim. Alt tamponu. Neden değiştirmedim? Bu arabalar, bu Ranger için söyleyeceğim. Binek otomobillerdeki özellikler de var artık bunlarda. Yani kendi kendine park ediyor, işte çarpışma önleyici sistemleri var vesaire. O ön taraftaki tüm sensörleri aslında başka bir tampona değiştirdiğinizde risk alıyorsunuz, iptal ediyorsunuz.
İptal ediyor. Aynen.
Hata veriyor, ekranda hata veriyor.
Airbag'ler falan galiba abi. Sıkıntı oluyormuş.
Airbag'lerle ilgili sıkıntı değil ama daha çok çarpışma ile ilgili olan, durduk yere bir anda size araba fren yapıyor. Sanki biri çarpacakmış gibi, alakası yok aslında. O tarz sorunlara sebebiyet veriyor. Ben istemedim o yüzden. Orijinal tamponunu kullanmaya devam ettim.
Abi peki Ford'u tercih etme sebebin ne oldu? Hani diğer muadilleriyle kıyasladığımız zaman ne gibi farklılıklar var?
Tabii. Güzel. Yani Ford'u özellikle Wildtrak'in bu modelini, yani 2.0 EcoBoost diye geçiyor bunlar. Bunu tercih etmemin en yegane nedeni vergi. Birinci nedeni o. Biliyorsunuz genel olarak kamyonet olarak geçiyor bu araçlar. Bunların ÖTV'leri bayağı düşük. Fakat bir de vergi dilimine, yani motor hacminden vergi dilimine takılıyordunuz.
Evet.
Çünkü bunun normal eski versiyonları 2.2, 2.3'ler var, 3.0'ları var. Onlarda vergi yüksek, yıllık vergileri. Bu 2.0 olduğu için vergi dilimi bir alt, hatta iki alt segmente iniyor. 5000, şu anda 5700 lira gibi, 5800 lira gibi yıllık şey var. Vergisi var ama diğerleri 12, 15 öyle gidiyor.
Motor hacmine göre aynen.
Ranger yakışıklı ve Wildtrak modeli de dolu. Yani bunda yok yok. Arabanızda, binek arabanızda ne varsa, yani koltuk ısıtmasından tutun da dedim işte kendi kendine park etmesine kadar, işte geri görüş kamerası vesairesi, biraz da konforda olsun istedik. Yani her zaman arazide olmayacağım.
Yani binek araçlardaki o rahatlığı da sunuyor bu araba.
Şehir içerisinde biraz keyif versin. Kesinlikle, kesinlikle, yani gerçekten rahat. Tek bir handikap olabilir. Kalabalık şekilde uzun seyahat edecekseniz şayet arka koltukları çok uzun seyahatlere uygun değil. Çünkü arka koltuklar yatamıyor. Biraz daha dik kalıyor. Ama biz ne yapıyoruz? Ben kendimiz çocuklar atıyoruz arkaya. Onlar zaten <laughs> şikayetçi olmuyorlar. Öyle devam ediyoruz.
Abi peki böyle büyük bir aracı bir de hani ekstra amortisörler de yükselttin. Yani normal trafikte kullanırken insanların tepkisi nasıl oluyor?
Evet.
Ben mesela normal binek araçla gittiğim zaman böyle yanıma bir yanaşıyor tank gibi.
Evet. <laughs> Evet.
Ne geldi falan oluyorsun.
Evet, yani zaten birçok insan bundan keyif alıyor. Niye keyif alıyor? İşte yol alma gibi bir şeyin yok. Burnunu çıkardığın anda <laughs> duruyorlar zaten.
Tank gibi abi.
Evet, yüksektesin, bayağı yüksektesin. Yani binerken bile bir basamağa basıp girmen gerekiyor arabanın içerisinde. Trafikte bu keyifli yanı bu. Ama bir de kötü yanı var. Bu arabayı her yere sokamazsınız bu arabayı. Yani bu arabayı kapalı otoparka zaten girmez. Bu arabanın şu an tavan yüksekliği 2.25. Birçok otoparkın maksimum tavan yüksekliği 2.10. Mümkün değil, kapalı otoparklara giremezsiniz. Şehir içerisinde cadde yoğun olan yerlerde park yeri bulmakta zorlanırsınız. Yani çok öyle rahat şehir içerisinde gezerim, günlük de ben bunu her yere girerim çıkarım aracı değil. Hele bir de İstanbul'da zaten dehşet yani.
Özellikle İstanbul'da falan değil mi abi?
Biraz böyle şehrin dışında yaşıyor olmanız lazım ki o zaman bu işin keyifli olur.
Abi peki şeyi soracağım. Bu araçla hani trafikte köprü, Avrasya Tüneli hani nasıl kullanımı?
Evet.
Hani girebiliyor mu?
Şimdi bu aracın dingil mesafesi ve sınıfından dolayı şu anda bütün köprülerden geçebiliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Avrasya Tüneli'nden de geçiyor. Hani trafikte herhangi bir kısıtlama söz konusu değil. Sadece hızdan dolayı problemi var. Neden? Kamyonet sınıfına geçtiği için işte 120 olan yerde siz 90'la gitmek zorundasınız. Yani sizi direkt işte benim arabamı nereden tanıyor, kamyonet bu diye düşünmeyin. Plakanızdan zaten okundan oradan size cezayı yazarlar.
Sistem yok. Abi bu otomatik versiyon galiba.
Aynen.
Manueli var mı abi bunun?
Yok, hayır. Bu modelin otomatik geliyor.
Bu sadece otomatik.
Ama zaten otomatiği arazi pek kullanmıyorsunuz. Yani çünkü sürekli vites değiştirmesini istemezsiniz. Manuel modu var. Manuel modu siz istediğiniz gibi kendiniz istediğiniz viteste kalkarsınız, durursunuz. O imkanı tanımışlar.
Abi peki şimdi araç yerden çok yüksek. Hani burnu da uzun.
Evet.
Yani bir kamyonet sonuçta.
Evet, aynen.
Kullanırken zorluk yaşıyor musun?
Evet, ilk kullandığımda bir şaşırdım. Yani burnu nereye gidiyor, arkası nerede? Hani böyle bir şaşırıyorsunuz. Alışana kadar bir süreç var. Ama çok zor olmadı. Bu hacme bir kere kafanızı oturttuğunuzda artık yine dilinden geçer gibi, normal araba kullanır gibi her yerden gidersiniz. Problem değil.
Abi peki 4x4'ü şimdi bu röportaja başlamadan önce de bir araziye girdik beraber.
Evet. <laughs> Evet.
O 4x4'ün o ıslak zemindeki zevki abi hiçbir şey
Çok güzel. Çok keyifli yani. Ben de şimdi bu işleri çok öyle dehşet tecrübe olan bir insan değilim. Yeni yeni ben de öğreniyorum. Ama tabii o orada kalmayacağım hissi, arabanı seni oradan götürecek, kalmayacaksın hissi çok güzel bir şey. O gücü hissediyorsun zaten. Hani basma, araba seni kayıyor mayıyor ama <laughs> evet, oradan götürüyor seni yani.
götürüyor. Abi işte orada lastiklerin önemi dediğin gibi yani araştırırken işte çok aynen.
Kesinlikle. Süspansiyonun, lastiklerin, onların önemi tamamen arazide ortaya çıkıyor zaten.
Hani böyle bilgili, hani donanımlı bir şekilde o araziye girmekle hani aracı aldım ben bu 4x4 yani aynen abi katılıyorum.
Kesinlikle. Her yere girerim, yaparım, öyle bir şey yok. Bilinçli olarak karar vermek lazım. Bence en önemlisi şu. Bu arabayı ben şekil olsun diye mi alacağım? Yoksa ben buna gerçek off-road mu yapacağım? O kararı verip insanlar ona göre kendi aracını ayarlarsa çok daha sağlıklı bir şey çıkar ortaya.
Aslında amacına uygun aslında araç seçmek dediğin değil mi abi?
Kesinlikle. Yani doğru aracı seçtiğine, doğru aksesuarı taktığına bilinçli olarak karar verme.
Evet.
Ne istediğini bilmeli yani kullanıcı.
Hem ölü yatırım yapmamış olur.
Tabii ki yani ben şimdi araziye hiç girmesem süspansiyona bu kadar para vermeye gerek yok.
Yani aynen aynen.
Ne bileyim, lastikleri belki öyle almaya gerek yok. Vinç takmama gerek yok. Bunlar hepsi para yani.
Değil mi abi?
Bu saydıklarımız 25-30 bin liraya geçen paralar. Hiç onu yapmazsınız. Ben sadece şekil derseniz aksesuar sadece dışında gördüklerinizi yaparsınız.
Abi peki işte outdoor aracı aldın.
Evet.
Aracı yükselttin. Bunun bir üstü var mı abi? Düşündüğün.
Tabii şimdi gönül ister, bunun Raptor diye bir modeli var bunun. Gönül onu ister ama hem aracı bulamıyorsunuz hem fiyat bayağı uçuyor. Yani 700 bin TL'leri gördü şu anda araba. O tam bir arazi aracı. Yani böyle şehirde falan değil. O arazide istediğiniz gibi istediğiniz yere gidersiniz yani.
Ölümüne gidersin.
Ölümüne gidersiniz yani.
<laughs> Abi şey var mı peki?
O bayağı keyifli bir araç.
Arkaya karavan atayım, doğada yaşayayım, uzayayım gideyim.
Şimdi zaten planımız o. Bu hafta açıkçası onunla mesai harcadım ben de.
Yine araştırıyorsun diyorsun.
Tabii ben yani araştırmacı gazeteci modunda. <laughs> Ya bir şey almadan önce ne alırsam alayım detaylı araştırmayı seviyorum. Detayı seviyorum. Ben normal karavan almayacağım buna. Off-road karavanlar var şimdi. Popüler de şu sıralar. Hatta onu da bu yapmış olduğumuz desen devam edecek karavana. Takım olacaklar yani. O off-road karavanı yine bunun benzeri, lastikleri buna uygun, yüksekliği aracın yüksekliğine eşit seviyede. Öyle bir araç bakıyoruz. Bugün yarın herhalde karar vereceğiz. Belki bir dahakine karavanı tanıtırız.
İnşallah abi çok seviniriz vallahi inşallah olur.
<laughs> İnşallah. <laughs> İnşallah.
Abi peki Ford Ranger'ın yakıt performansı nasıl abi?
Bu araba yakıyor. Yani öyle işte ben normal arabada 6 litre 7 litre yakıyorum.
Ne kadar abi?
İşte ne olacak ya, bu da dizel. Yakmaz gibi falan düşünmeyin. Bu araba şehir içinde bir 14-15 litreleri görürsünüz. Rahat. Hani işte uzun yolda da işte ben İstanbul'dan gelirken 120-130 ortalamayla geldim. İşte ekranda 13 küsür litre, 14 litre yakın yakıyor.
İyi yakıyor.
Yakıyor. Yani benzin hesabını yapıyorsanız şayet ya da dizel hesabını, bu araba yakıyor.
Abi.
Yani yakmıyor değil. Ama muadilleri de yakıyor. Hani sadece bu değil. Bu konseptteki araçlar yakıyor. Niye? 2 tondan fazla bir yükü taşımaya çalışıyor. Bu da doğal olarak yakıta sirayet ediyor.
Peki arazi için seçtiğin lastiklerde falan bunu etkiliyor mudur abi?
Mutlaka işte şimdi bu lastikler zaten daha fazla yakıt tüketmeme neden oldu.
Aynen.
Ama işte bir yerden feragat ediyorsun.
Ya tabii.
Her güzelin bir bedeli var. Bunun da bir bedeli var.
<laughs> Aynen.
Ama ben şunu söylemek istiyorum. Bu tarz araçlar hobi araçları. Ya ben buna kalkıp sevkiyat yapmıyorum. İş için kullanmıyorum. Motor zamanında da benzer şeyler hep soruyorlardı. İşte bu çok yakıyor. Bu paraya motor mu alınır? Ya bu paraya araba mı alınır? Soruyorlar.
Bunlar nasıl paralar diyorlar yani.
Diyorlar. Ama şu var, bu şunu kaçırıyor bence insanlar. Keyfin hesabı olmaz.
Tabii.
Yani eğer zaten sen bu aracı ya da buna benzer bir araç aldığınızda ya ben işte 2 litre daha az yaksın gideyim işte Hilux alayım falan diyorsan hiç almayın zaten. Hiç gerek yok. O topa hiç girmeyin. Keyfin hesabı olmaz. Bu benim tabii ki görüşüm.
Aynen. Abi peki bu aracı alırken ikinci el baktın mı yoksa direkt hani gidip sıfırını mı alayım dedin?
Ya ben ikinci el pek almak istemiyorum açıkçası. Neden? Şimdi bu arabaların birçoğu araziye girmiş oluyor vesaire. Yazıyor yani, diyor ki arazi, aynen arazide kullanmadım diyor vesaire.
Yani yorulmuş oluyor.
Ama ben bilemem onu. Yani uzmanı değilim çünkü. Hani kontağına ben basayım. Ne yaptığımı ben bileyim diye ben sıfırdan yana.
Ha sen kafam rahat olsun tarafında.
Bir de şu da var. İkinci ellere sıfır parası istiyorlar. Ya çünkü araç yok ya.
Aynen değil mi? Çok yükseldi. Evet.
Şimdi bu araba 430, yani normal liste fiyatı bu arabanın 387 bin TL.
Biz kaç aldık? 430 aldık. Yani kara borsa.
Kara borsa.
Hatta şunu anlatayım bu arada eğer şey olursa.
Anlat abi anlat.
Öyle bir piyasa oluştu ki şu anda sektörde. Bu sadece bunun için değil. Herhangi bir araç için, motorlu taşıt için bulunamıyor ya. Arada komisyoncular çıktı. Diyorsunuz ki işte ben BMW 320 arıyorum ya da ben Ranger arıyorum. Ben diyor bulurum ama 20 bin lira alırım. Biz bu arabayı öyle aldık.
Allah Allah.
Araba bize Siirt'ten geldi. Adamın teki buldu ve biz ona açıktan 20 bin lira verdik. Öyle 430 bin TL'ye geldi bize. Yani normalin de üstünde aldık.
Evet.
Ama şimdi bayide olmadığı için bayiye gidiyorsunuz diyor Haziran'da gün veriyor.
Gün veriyor.
Yani o zaman da döviz kuru değişecek vesaire, fiyat da sabit değil. Ne olacağı belli değil. O yüzden ikinci eller yükseldi. İkinci el o kadar vereceğime biraz araştırmayla sıfırını aldık.
Aracı alırken bakım maliyetlerini, bakım aralıklarını falan araştırdın mı?
Hiç bakmadım ya. Parayı vereceğiz, yaptıracağız. Yani şey yok.
Param var diyorsun yani.
Az önce <laughs> estağfurullah, para değil.
Her konuşmanın altında o mesaj var. Subliminal mesaj var. Param var.
<laughs>
Motor ne var abi sende?
1250 Adventure var.
Eyvallah.
<laughs> Ya şey seviyorum yani, az önce söylemiştim, bir daha söyleyeyim.
<laughs> Para harcamayı seviyorum.
Tabii bu keyifli bir şey. Ama kazanmak da meşakkatli. Kazanıyoruz, keyfimizi harcıyoruz. Keyfin hesabı olmamalı. İmkanınız varsa maksimum şekilde, bu çünkü beni motive ediyor.
Aynen.
Ben ondan keyif alıyorum. Dönüyorum, bunu aldığım için biraz daha fazla çalışıyorum. Ama ben günün sonuna bakıyorum, keyifli zaman geçiriyorum. İstediğim bir şey yapıyorum. Yeni bir hobi. Göreceğiz.
Mesela bizim paramız yok abi. Ne önerirsin?
Lada Niva alabilirsiniz.
Erdem'in de yok. Erdem'in de yok mesela. O da fakir.
Lada Niva olur.
Lada Niva. Yarı yarıya alıyoruz. <laughs>
Lada Niva hem hiçbir şey olmaz arazide, 10 numara kullanırsınız.
Evet, şimdi Çorlu Belediyesi Offroad pistinde Aşkın abiyle beraber arabayı test edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. <laughs> Abi şu soldaki ekranlar ne?
Şimdi sol taraftaki ekran istediğin gibi kendine göre özelleştirebiliyorsun. İşte yakıt ekonomisini görelim. Ne bileyim işte ekran modu ne olsun? Devirimi görmek istiyorsun. İşte sıcaklığımı görmek istiyorsun, motor sıcaklığını. Benzinimi görmek istiyorsun. Sürat vesaire. İstediğin gibi değiştirebiliyorsun. Sağ tarafta aynen sağ tarafta da istersen işte GPS'i gösteriyor.
Kişiselleştirebiliyorsun.
Ha bunu belirtelim. Bu arabada kendi içerisinde navigasyon var. Yani telefonla bağlayabiliyorsunuz zaten, şeyi var. Android ve iPhone için seçenekleri var, bağlantı seçenekleri. Ama bunun kendi içinde haritası var.
Ha. Yüklü. Hazır.
Yüklü olarak geliyor, evet, hazır içerisinde. Bu güzel bir avantaj. Hani arazide telefon çekti, çekmedi vesaire işin olmuyor.
Aynen abi.
Şeyi falan bayağı güzel yapmışlar.
Tasarımı da güzel abi.
Tasarım da güzel yapmışlar. İç tasarım da şık olmuş. Dediğim gibi bir binek araba gibi. Yani malzeme kalitesi falan bayağı düzgün olmuş.
Aynen abi. Dikişler falan.
Evet evet. Bütün koltuklar, dikişler falan güzel oldu.
Tasarım gayet güzel, evet.
Şimdi bütün kumanda birimi buraya koymuş. Arazi lazım olacak. 2 çeker, 4 çeker, 4 low.
İşte diferansiyel kilidini açalım kapatalım. Park sensörlerini arazide kapatıyoruz. Her şeye ötüyor çünkü.
Hı hı.
İşte ESP'yi açıp kapatıyorsun. İşte şuradaki butonda çok dik inişlerde daha tork kullanarak daha stabil inmeni sağlıyor. Arabanın her tarafında 12 volt var. Çok güzel bir şey düşünmüşler. Bak sadece burada bile 2 tane var.
Aynen.
Arkada çok daha güzel bir özellik söyleyelim. 220 var.
Aa.
220 çıkışı var. Yani sizin 12 volt olmayan atıyorum laptopunuzun fişini takabilirsiniz.
Çok iyi. Şarj edebilirsin aynen.
Çok güzel bir ayrıntı düşünmüşler.
Tam arazi için yani gereken her şey, evet.
Ha, lazım olacak ne varsa koymuşlar. Ufaktan şöyle biraz gidelim istersen.
Yürüyelim abi aynen.
Peki, haydi bakalım. Şimdi ben de tabii arazi konusunda çok profesyonel olduğumu söylemiyorum zaten. Ama arazide böyle şey kullanır gibi kullanmayın diye bilen arkadaşlar öneriyorlar. Çünkü bir anda lastik bir yere takılıp da döndüğünde elini bileğini şuralara falan böyle elinizi sokmayın derler.
Hmm.
Dikkat etmek lazım.
Şey var mı abi peki arazi için bir eğitim böyle programlar falan var mı?
Var, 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 var. Var. Onlara da gideceğim zaten. Yani ben bir işe bulaştıysak detayını öğrenelim istiyorum. Bu pistin tabii şu anda bir servis yolundan gidiyoruz değil mi?
Evet. Aynen abi.
Şuradan biz aradan tekrar arazinin içine dönelim. Esas orta taraf tabii ki tam arazi herhalde.
Orası daha böyle abi şampiyonada arabalar geliyor burada yarışıyor.
Evet. Zorlu koşullar.
Yani takvimde var. Yurt dışından falan da araçlar geliyor. Onların da çekimlerini falan yapmıştık biz.
Hı hı.
Yani bir 12-13 <laughs> araba geliyor giriyor abi. 2-3 tane sadece bitirebiliyor.
<laughs> O kadar.
Yani aynen Çorlu'daki pist çok hard. Takvimdeki en zor pistlerden biri.
Tabii o yüzden biz ortadan çok fazla gitmiyoruz. Zaten şurada gördük baya böyle ne derler cehennem çukurları var.
Aynen abi büyük çukurlar var, lastik parkurları var. Abi şu an 4 çekerdeyiz değil mi?
Şu an 4 çekerde çünkü bu arazinin şuraları çamur.
Aynen.
Zaten kayıyor hafif hafif de.
Evet abi aynen.
Şimdi şu ilerideki yer esas biraz yoğun. İki çekerde normal arabayla şu an saplanır zaten buraya biz.
Abi hiç arabayı hani böyle atıyorum 2 çekerdeyken batırıp 4'e alıp çıktığın oldu mu?
Değil mi yani? Tabii tabii tabii. Aynen. Bak, burası mesela şimdi bayağı şıkır şıkır.
Şıkır şıkır.
Aynen şu anda ooo suyundan da koyuyor. <laughs>
Ama abi gerçekten Türkiye'de
Yürüyor. Alıyor yürüyor.
işte motor sporları olarak hani amatörlerin hobi amaçlı yaptığı işte motosiklet olsun, işte bu offroad olsun.
Evet.
Abi hani çok zengin hobisi olmadı mı son zamanlarda?
Oldu ama artık biraz daha erişilebilir aslında. Tabii ne oldu?
Hani çünkü işte bu dolardı, euroydu, kurlar falan çok zorluyor sanki insanları.
Zorlamaz olur mu? Tabii ki alım gücümüz düştü. Paramız pul oldu. Ekstra olan yüksek vergiler de zaten üstüne tuzu biberi.
İşte sen aynen demin sohbetimizde de bahsetmiştin.
Maalesef.
İşte motor hacminden dolayı hani ekstra vergilere falan giriyorlar. Hani bu gerçi iki motor olduğu için oraya girmiyor ama.
Böyle çok büyük bir avantajı var bunun.
Evet.
Bu arazi buralara güzel.
Çok cesur gördüm abi seni.
<laughs> Şurada da bir inelim.
<laughs> Bilinmeze doğru gidiyoruz.
Olsun. Zaten maceranın şeyi ne derler adı off-road, o yüzden yapıyor insanlar.
Aynen abi.
Şeyde kalmayı seviyor, yolda kalmayı seviyor, doğayı seviyor.
Abi mesela şeyler var, bu offroad kulüpleri falan var. Hani üyesi olduğun bir kulüp var mı?
Yok, hayır. Öyle bir kulübe falan üye değilim.
Ha, sen ben bireysel ya da sevdiğim arkadaşlarla.
Bir bireysel yapıyorum ama tabii ama şey yapacağız. Yani bu aynı keyfi paylaşan insanlarla bir arada olmak bence daha keyifli olur. O yüzden tabii ki bir arkadaş çevremiz olacak diye tahmin ediyorum. Oo, burası güzelmiş. Bak burası, ben de beğendim burayı.
Değil mi abi?
<laughs>
Sırf pisti kullanmaya Çorlu'ya gelirim diyorsun.
Çorlu'ya her türlü geliriz. Trakya'yı seviyorum.
Eyvallah abi.
Bir de tersten gidelim orayı.
Yanda şu an alıyor. Bizle beraber kayıyor. Abi peki şey oluyor mu? Atıyorum şimdi girdin offroad'a, yaptın.
Evet.
Çok güzel. Hani nasıl diyeyim sen abi?
Evet.
Ofis hayatındaki o stresi, iş hayatındaki stresi attın. Şimdi bir rahatlama şeyi de oluyor bu.
Evet.
Daha sonra peki arabayı yıkarken onun acısı çıkıyor mu abi?
Çıkmıyor. Keyif alıyorsun daha çok. Şimdi mesela yarın biz bu arabayı yıkacağız. O pislendi ya. Ben orada onun keyfimi aldım. Her tarafı çamur doldu mu doldu. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Bence o ayrı bir keyif. Arabayla vakit geçirmiş oluyorsun biraz daha. Öyle düşünelim.